Arkadaşlar, size bu videoda bir ay içerisinde nasıl İngilizce konuşmaya başlayacağınızı anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bak, çok basit bir matematik var. Hazırlık sınıfları eskiden Anadolu liselerinde vardı. Şimdi üniversitelerin hazırlık sınıfları var. Haftada 24 saat İngilizce görüyordu bunlar. Kimisi 30 saat görüyor. Şimdi bunlar en baştan başlıyorlar. Yani A1 düzeyinden başlıyorlar. Beginner düzeyden. Elementary de deniyor kimilerine göre. C1'e kadar gitmesi gerekiyor normal şartlar. Özür dilerim. C2'ye kadar gitmesi gerekiyor. Buna Avrupa Dil Portfolyosu deniyor arkadaşlar. 6 seviye var yani. A1, A2, B1, B2, C1, C2. Hazırlık sınıfında başlayan kişi A1'den başlıyor. Haftada 24 saat İngilizce görüyor en az. Ve bu takriben 9 ay gibi bir eğitim programı, bir okul dönemi düşünün işte. O 9 ay boyunca her hafta 24 saat İngilizceye maruz kalıyor. 2 dönemin sonunda, yani yarı yıl tatili araya giriyor. 2 dönemin sonunda ne oluyor? B2'ye varıyor bu vatandaş. Şimdi bir ay içerisinde İngilizce öğrenmeyi bekliyorsunuz. Öğrenebilirsiniz ama bu beklediğiniz düzeyde olmayabilir. Bir ay içerisinde ne öğrenirsiniz? Aşağı yukarı A1 düzeyinde bir İngilizce öğrenirsiniz. O konuları alırsınız. Şimdi birçok arkadaş şunu diyor mesela. Ben X kursuna gittim. İşte ayda bir seviye atladık. Ben B2'de bitirdim. Öyleyse ben B2'yim. Hayır arkadaşım, B2 falan değilsin. B2 olduğunu kanıtlamak istiyorsan gireceksin bu büyük sınavlara, işte Cambridge'in sınavı var, IELTS var, TOEFL var, bir sürü ITEP var, şu var, bu var. Giriyorsun. Hayır, YDS YÖKDİL size bir seviye sunmaz arkadaşlar. YDS YÖKDİL sadece okuduğunuzu anlamaya yöneliktir ve sınav stratejisini içerir. Ama bu az önce saydığım büyük sınavlar okuma, yazma, dinleme ve konuşma becerilerinizi ölçer ve size 3 aşağı 5 yukarı bir ölçme değerlendirme sunar. Ona göre de seviyeniz ortaya çıkar. Şimdi siz B2 düzeyinde ders aldınız diye, ki İngilizce kursları, birazdan bahsedeceğim. İngilizce kurslarının büyük bir çoğunluğunda maalesef ki eğitim düzeyi hak getire. İşte size diyor ki bir ayda ben bir seviye atlatıyorum diyor. Böyle bir şey mümkün değil. Yani sizin seviye atlayıp atlayamayacağınızı bir kere eğitim kurumu bilemez. Size belli bir takım bilgileri belli bir doğrultuda, belli tekniklerle anlatır, size ortam hazırlar. O bilgileri alacak olan sizsinizdir. O eğitimi aldınız diye o seviyeye geçmiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Yani bu programlar sizi maalesef ki bir şekilde kandırıyor.
Siz de işin açığı kanmak istiyorsunuz. Bu kadar basit. Bu noktada şunu söyleyeceğim. Bir ay içerisinde İngilizce öğrenebilir miyim? Hayır, böyle bir şey yok. Bir ay içerisinde öğreneceğiniz İngilizce çok temel düzeydeki bilgilerdir. Size bir takım pratikler yaptırılır. Neler yapmak istiyorsanız ona göre bir takım şeyler yapılır. Ancak bu kurumlarda veya işte belli bir takım hocalar, sözüm ona hocalar, yani üzülerek söylüyorum fakat artık bunu söylemem gerekiyor çünkü öğrencilerimden çok ciddi dönüşler alıyorum. Çok üzücü, gerçekten çok üzücü. Ne olduğunu birazdan anlatacağım. Diyorlar ki işte 100 kişiyi, 1000 kişiyi bir yere topluyor. Diyor ki ben şu seviyeden şu seviyeye kadar anlatacağım. Ya arkadaşım, sen bir kere özür dilerim ama öğretmen olsan bu kadar kişinin bir arada olduğunda herhangi bir dil sınıfının oluşamayacağını bilirsin. Dil sınıfları ortalama 6 ila 8 kişiden oluşur. Burada kullanacağınız metotlar işte ne bileyim konuşmayı öğretmek istiyorsanız, konuşma becerisini, communicative skills'ı geliştirmek istiyorsanız, communicative approach ya da direct method gibi metotlar kullanırsınız. Şimdi sen bu 1000 kişinin hangi birisiyle ne konuşacaksın? Sözüm ona işte dilin matematiğini çözen insanlar bunlar. Bir diğer taraftan diyor ki işte benim derslerimi izlediğinizde sadece çeviri yöntemiyle, ismi lazım değil, bilenler bilir, dili öğrenebilirsiniz. Şimdi bakın, Grammar Translation Method diye bir metot var. Merak edenler araştırabilirler. Bu en eski dil öğrenme metotlarından bir tanesi. Aslına bakarsanız mevzu şöyle başlıyor. Alıyor vatandaşlar kitapları, İngilizce kitapları. Bakın seviye falan yok. Kitap İngilizce yazılmış sadece. Örneğin Shakespeare'in bir oyununu basmışlar. Bunu vatandaş yazıyor. Komple kitabı yazıyor. Bakın ilk ELT teknikleri buralardan ortaya çıkıyor. Yani ELT tekniği, ELT'ler buradan, yani English Language Teaching Methods buradan ortaya çıkıyor. Komple kitabı yazıyor adam. Dil öğrenebilmek için. Sonradan sonraya işte yanılmıyorsam, hafızam beni yanıltmıyorsa 1970'li yıllarla birlikte artık iş belli bir metoda dönmeye başlıyor. Eğitim, öğretim, işte ne bileyim psikoloji vesaire şu bu alanları geliştikçe diyorlar ki biz bir metot yapalım. Grammar Translation Method diye bir metot çıkartıyorlar. İşte buna cevap olarak da mesela Direct Method çıkıyor. Orada Grammar Translation Method'da reading çok ağırlıklı. Grammar kuralları öğrencilere doğrudan veriliyor ve bu kuralların okuma üzerinde gözlemlemesi ve belli başlı yerlerde kendi aklını, fikriyatını kullanaraktan yorum yapması gerekiyor. Yani özet geçecek olursak. Buna tepki olarak çıkan, tepki olarak demeyelim de yani bu konuşmanın çok fazla ilerletilemediğini gören Uzmanlar diyorlar ki biz bir de direct method yapalım. İşte Berlitz metodu diye de geçiyor yanlış bilmiyorsam eğer. Orada da böyle okuma üzerinden ve grammar kurallarını böyle direct bir şekilde doğrudan vermeyelim. Biz öğrencileri konuşturmaya çalışalım. Onların yaptıkları hataları kendilerinin fark etmelerini ve düzeltmelerini isteyelim. Bu sırada da grammar kuralları inductively verilsin. Yani doğrudan olmayan bir şekilde verilebilsin diye böyle bir metot çıkartıyorlar. Buradan bir sürü metotlar sonra çıkıyor sevgili arkadaşlar. Translation yaparak, yani çeviri yaparak İngilizce konuşmayı öğrenebilirsiniz diyen arkadaşlar. Allah'ınızı severseniz. Yani neresinden tutsan elinde kalıyor. Bugünkü metotları hani tamam çok böyle metot fetişi olmaya da gerek yok da sen öğrencini konuşturtmadan, otomatisitiği geliştirmeye çalışmadan, o öğrencinin hatalarını ona göstermeden, sürekli çeviri üzerinden ne öğretebilirsin? Dil karşılaştırması yaparsın. Resource karşılaştırması, kaynak karşılaştırması yaparsın. Yani grammatical resource ve lexical resource, yani kelime ve dil bilgisi metotlarını karşılaştırırsın, yapıları karşılaştırırsın, kelimeleri karşılaştırırsın. Otomatisite nerede olacak burada? Çeviri yaparak kim İngilizce düşünebilme becerisini ya da hedef dilde düşünebilme becerisini geliştirebilmiş? Her zaman söylüyorum bakın, konuşmak istiyorsanız, konuşma becerinizi geliştirmek istiyorsanız konuşmanız gerekir arkadaşlar. Çeviriyle konuşulmaz. Bir diğer nokta. Şimdi size bir tane daha hikaye anlatacağım. Bu videonun başında anlattığım işte bu seviyelerin arttırılması, arttırılması. Siz işte bir ayda bir seviye atlıyorsunuz, 2 ayda bir seviye atlıyorsunuz. Günün sonunda işte B2'ye falan geliyorsunuz, C1'e geliyorsunuz. Siz sanıyorsunuz ki gerçekten o seviyedesiniz. Hayır. Size sadece o seviyelerde anlatılması gereken konular anlatılmış. Grammar konuları anlatılmış. Başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Grammar dediğiniz şey dil edinimin arkadaşlar takriben, bunu çok kişisel olarak söylüyorum ama takriben %15'lik, %30'luk maksimum bir alanını teşkil eder dil bilgisi kuralları. Bu dil bilgisi kuralları sevgili arkadaşlar bir kaynaktır. Hep diyorum bak videolarımda. Bu kaynağı siz kullanıp 4 beceriyi inşa edersiniz bu kaynağın üzerine. Okuma, yazma, dinleme ve konuşma. O zaman dili öğreniyor olursunuz. Benim size atıyorum indirect speech'i burada anlatıyor olmam sizin onu anladığınız ve kullanabildiğiniz anlamına gelmiyor. Konuyu ben anladım, tamam ben B2'yim. Böyle bir şey yok. Şimdi bu kurslar bunları yapıyor. Evet. Siz de sanıyorsunuz ki artık benim label'ım var. Ha bir de şu sertifika meselesi. Sertifikayı aldım, ben mutluyum. Niye? İşe girerken işte onu sunacağım. İngilizce kurslarının arkadaşlar sertifika verme yetkisi yok. Sertifika verebilecek kurum Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı belediyeler De açılan işte halk eğitim kurslarında sınavlar yapılıyor. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Milli Eğitim'in sınavları bunlar. Siz bu sınavlara giriyorsunuz belli bir ücret karşılığında. Geçerseniz o seviyede olduğunuz kabul ediliyor. Yoksa o sertifikanın hiçbir karşılığı yok. Şimdi hangi sertifikanın karşılığı var onu da söyleyelim. Devlet çalıştıracaksa YDS YÖKDİL'in karşılığı var ki birçok devlet kurumu onu da kabul etmiyor. Yani işte büyük mesela gerçekten İngilizce kullanacağınız TUSAŞ gibi, efendime söyleyeyim Aselsan gibi kurumlar kendi sınavlarını yapıyorlar. ITEP istiyorlar vesaire, TOEFL istiyorlar, IELTS istiyorlar. Şimdi bu kurumlardan siz sertifikayı sözüm ona aldınız. Hiçbir karşılığı yok ama bir labeling, Türkiye'deki her şey gibi bir labeling, bir etiketleme. Günün sonunda siz bir şirkete gittiniz, başvuru yaptınız. Orada diyor ki Human Resources Manager, eğer sizi mülakata alan kişi oysa, shall we continue in English from now on? Bu dakikadan sonra İngilizce devam edelim mi dediği anda ne oldu şimdi? Bir seneni verdin orada. Bir sene boyunca bir şeyler yaptığını zannettin. Mutlusun. Kendin için bir şeyler yapıyorsun. Para harcıyorsun vesaire şu bu. Bunu yapmak isteyen ve bununla mutlu olacak insanlara da hiçbir sözüm yok. Yapın. Ama sonrasında neyle karşılaşacağınızı da bilin sevgili arkadaşlar. Bir öğrencim bir sene boyunca böyle ders alıyor. Sınavlara giriyor. Geçiyor işte A1'den başlıyor B2'ye kadar ilerliyor, böyle biz sınavlara giriyoruz, geçiyoruz bilmem ne hayt huyt. Biz derslere bir başladık, bir sene sonra benimle ders yapmaya başladı. Yani dedim ki sen A2'sin, yani A2'ye yaslanıyor. Hani A1 sonu A2 başı 3 aşağı 5 yukarı. Ha belki diyeceksiniz ki Servet sen misin otorite? Sınava mı soktun? Hayır, 3 aşağı 5 yukarı deneyimlerime dayanaraktan söylüyorum. Yani herhangi bir sınava girse büyük bir ihtimalle bu puanı alır diyorum. Yoksa bana da inanmayabilir kişi. Gidip o sınava da pekala girebilir. Ne oldu? B2 düzeyindeyim diye düşünüyordun. Bir seneni verdin. Bir sene boyunca para verdin, enerjini sarf ettin. Bakın en büyük problem. Bunların hepsi bir şekilde zamanın geri dönüşü yok. Evet ama paranın geri dönüşü var. Çok büyük sıkıntı değil. Ama arkadaşlar umut. Umudunu yitiriyor insanlar. Artık şunu anlayalım. Umut tacirliği yapıyor maalesef birçok kurum Türkiye'de. Hiçbir şey vermiyor. Günün sonunda bir sürü parasını alıyor. Vaktini, enerjisini alıyor. En önemlisi umudunu alıyor. Bir senenin sonunda vatandaş A2 düzeyinde. Şimdi geliyoruz bir ayda neden İngilizce konuşamayacağınızın son noktasına. Bakın bir sene boyunca bu idmanları yapıyor vatandaş. Bu dersleri alıyor. Sevgili canım öğrencim, selamlar olsun buradan, kendisini biliyor. Ve bir ay sonra kendisine şu soruyu sordum. Anca kafama dank etti. Dedim ki hocan seni konuşurken sürekli düzeltti mi?
Sürekli her anında, her yaptığın hatada seni düzelttim. Evet hocam dedi. Bakın arkadaşlar, bu çok büyük bir hatadır. Bu adeta yürümeyi öğrenmeye çalışan bir bebeğin sürekli kollarından tutup yürüyormuş gibi yaptırmanızdır. O çocuk hiçbir zaman o şekilde yürüyemez. Kişi konuşacak arkadaşlar. Bir sürü de hata yapacak. Bu hata eliminasyonunu belli düzeylere göre öğretmen öğrencinin koçluğunu yaparaktan düzeltecek. Bu kadar basit. Tabii ki öğrencinin üzerine çok fazla görev düşüyor. Eğer sınıf ortamında öğreniyorsa, birebir ders alma şansı yoksa kendi koçluğunu kendisi yapması gerekiyor arkadaşlar. Birebir ders alıyorsa da öğretmen, hocası belli bir takım şeyleri önce düzeltecek. O düzeltmelerle ilgili öğrencinin motivasyonunu arttıracak. Öğrenci kendi kendisini düzeltmeye çalışacak. Bunlar hallolduktan sonra yavaş yavaş ileriki seviyelere geçilecek. Bizdeki algı şu: her derste yeni bir şey öğrenelim. Her derste yeni bir konu işleyelim. Böyle bir dil öğrenme şekli yok arkadaşlar. Dil dediğiniz şey aklınızdan geçen düşüncelerin somutlaştırılarak karşı tarafa aktarılmasıdır. Siz bunu isterseniz hieroglifle yapın, isterseniz beden dilini kullanarak yapın. Nasıl yapıyorsanız yapın. Kimseye hiçbir şeyin hesabını vermek zorunda değilsiniz. Hata yapacaksınız, bu kaçınılmaz. Şu anda konuşurken bile ana dilimde hata yapıyorum. Bu hataları ben Türkçe dersinde öğretmenim düzeltmezken çoğunlukla İngilizce gibi ya da hedef dil gibi bir ders sırasında çok daha hassas olmamız gereken bir derste sürekli her şeyin düzeltilmesi demek ne demek? Anlayabilmiş değilim. Gerçekten öfkelendim, üzüldüm. Bu dersi izleyen öğretmenler de varsa lütfen ders çıkarsınlar arkadaşlar. Öğrencilerinizin her hatasını düzeltmeyin. Sistematik şekilde hata düzeltme, error correction yapın ve öğrencinizin kendi hatalarını fark etmesini sağlamaya çalışın. Şimdi bunun son noktası, biliyorum çok uzattım ama şunu söylemek istiyorum. Sıfırdan dili öğrenecek olan arkadaşlar için lütfen planınızı yapın. Plansız işe girişmeyin. Bakın gidiyorsunuz buzdolabı, çamaşır makinesi, araba, tıraş bıçağı alırken bile 50 tane özelliğine bakıyorsunuz. Saç boyası alırken bile 50 tane özelliğine bakıyorsunuz. Bir sürü marka var. Gidiyorsunuz size uygun olanını seçiyorsunuz. Ona fikir yürütüyorsunuz. Derinlemesine düşünce yapıyorsunuz orada. Eğitimde aynısını yapmanız gerekir. Kendinize dair bir planınız olsun arkadaşlar. 3 aşağı 5 yukarı ne öğreneceğinizi, ne yapmak istediğinizi ve neden yapmak istediğinizi tasarlayın. Sıfırdan başlayan arkadaşlar için söylüyorum. Kendi başınıza özellikle çalışıyorsanız ilk 6-8 ay herhangi bir konuşma beklentisi içerisine girmeyin. Konuşabilirseniz ne ala ama beklentilerinizi yüksek tutmayın. Kendi başınıza çalışıyorsanız, eğer bir hocayla çalışıyorsanız ona bir takım sorular sorun, bir takım somut veriler almaya çalışın. Yani bizim atıyorum burada ne kadar okuma yapacağız hocam? Yazı yapacak mıyız? Bakın konuşma dersi veriyor vatandaşlar, yazı yok. Use of English'i nerede düzeltiyorsun? Nasıl düzeltiyorsun? Konuştuğunda o gidiyor.
Herkes her şeyi öğrenmeyi bilmiyor ki. Writing yaptığında dil kullanımını öğreniyor. Konuşma yaparken automaticity ve pronunciation'ı geliştiriyor insanlar. Konuşma dersi veriyor, writing yok. Yani inanılır gibi değil. Ne kadar writing yapacağız? Haftada kaç tane writing yapacağız? Efendime söyleyeyim, okuma planımız var mı? Az önce söylediğim. Listening, pronunciation gelişimi açısından çok önemli. Listening yapıyor muyuz hocam? Ne yapacağız? Bunları lütfen sorun ve seviyenize göre ders almaya bakın arkadaşlar. Ve 2 hafta içerisinde kendinizde bir gelişme hissetmiyorsanız o dersleri almayı lütfen kesin. Hiçbir işe yaramıyor o dersler. Wishful thinking'e girmeyin. Yani ya bu iyi olur nasıl olsa. Hayır, 2 haftada sizde gözle gözlemlenebilir kalıcı bir değişiklik yoksa 3. haftada da bir şey olmayacak sevgili arkadaşım. Bunu bilin. İyi çalışın. Metodolojik açıdan çalışın. Bir metodunuz olsun çalışırken. Kendiniz has olabilir. Hiçbir sakıncası yok. Ama kendiniz oturup günde 1 saat, 1,5 saatinizi bu işe ayırın. Şimdi bir ayda ben konuşmayı <laughs> öğretiyorum diyorum. Bunlarla çelişkili bir şekilde. Nasıl öğretiyorum? Şimdi onu anlatıyorum. Öğrenci bana geliyor. Yıllar boyunca ders almış, ilerleyememiş, bir sürü şey biliyor ama nerede kullanacağını bilmiyor. Ben bu arkadaşı alıyorum sevgili arkadaşlar. Önce bir seviye tespitini yapıyorum. İlk 15 dakika. Ondan sonra ona uygun bir antrenman programı çiziyorum. Bu antrenman programının içerisinde bana düzenli olarak en önemlisi bu. Ses kaydı gönderme meselesi var. Bunun detaylarını dersimde anlatıyorum tabii ki. Bu ses kayıtları sizin bir kere korkunuzu yenmenizi sağlıyor. Bu çok önemli bir şey. İngilizce konuşmanın %70'i psikolojidir. Her zaman söylüyorum. Sizin üzerinizde o kadar fazla ağırlık oluyor ki sıfırdan başlayan arkadaşlar için değil bu söylemim. Sıfırdan başlayan arkadaşlarla genellikle ben çalışmıyorum, onu söyleyeyim. Yani keşke imkanım olsa, vaktim olsa da çalışabilsem. Ama belli bir birikimde olan ancak konuşamayan, yazamayan özellikle arkadaşlar için, belli bir seviyenin üstüne geçemeyen arkadaşlar için yaptığım programlarım var. Burada içerideki kaynakların ne olduğunu öncelikle tespit ediyoruz ve onları düzenli olarak kullandırtmaya başlıyor. Dil bilgisi anlatımı derslerimde olursa eğer 5 dakikayı geçmiyor arkadaşlar. Bakın 5 dakikayı geçmiyor. En zor konu, bu videoyu izleyen öğrencilerim altına yorum yazsın lütfen. En zor konu 5 dakika sürüyor. Ama ne var? Sizin o konuya hazırlık süreciniz var. Siz o konuya hazır değilseniz ben o konuyu zaten anlatmıyorum. Ne zaman hazır olacağınızı da siz belirliyorsunuz işin açığı. Konuşuyoruz, yazıyoruz, okuyoruz kendi seviyemize göre ve dinliyoruz. Bunların hepsini derslerimde düzenli olarak yapıyorum. Antrenman programınızda bunlar var. Derste de ne yapmışız o hafta, ne yapmamışız bunları inceliyoruz. Feedbackler veriyorum, dönütler veriyorum ve Gelişim bu şekilde kaydediyoruz. Bir ay içerisinde konuşuyor mu? İkinci dersten itibaren vatandaş konuşmaya başlıyor. Kendisi buna inandığı anda zaten siz o kişinin önünü tutamazsınız. Anlatabiliyor muyum? Kişi ikinci dersten itibaren o özgüveni kendisine sağlıyor, evet. Ve ondan sonra biz derslerimizin büyük bir çoğunluğunu İngilizce konuşarak geçiriyoruz arkadaşlar. Yani sizin olan kaynağınızı kullanıyoruz. Bir ay içerisinde sıfırdan başlayan bir öğrencinin hiçbir şekilde bir dili öğrenme, atıyorum B1, B2 seviyesine gelme, 2 ay içerisinde, 3 ay içerisinde böyle bir şey mümkün değil. Sıfır olan bir insanın bir ay içerisinde konuşmaya, 2 ay içerisinde konuşmaya başlaması o kadar kolay işler değil. Bir ay zaten imkansız da 2 ay, 3 ayda da A1 düzeyinde konuşabilir bu insanlar. Bu videomda size bunları anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım sizler için her şey açık ve net olmuştur. Sizin itirazınız var mı? Yani siz bir ayda gerçekten öğrenebildiniz mi? Hep bir yerlerde bir arkadaşlar vardır. İşte X hocaya gitmiş, 3 ayda bu işi halletmişler. Hangi background'la gitmiş? Neyi biliyormuş giderken? Çocukluk dönemini nasıl geçirmiş? Bunlar çok önemli şeyler. Herkese aynı gömleği giydirmeye çalışmayın arkadaşlar. Bireysel olarak kendiniz herkesten farklısınız. Herkesten farklı bir öğrenme paterniniz var. Bunu keşfetmeniz gerekiyor. Sizin öğrenme paterniniz ne? Duyduğunuz böyle 2 ayda 3 ayda bir şeyler öğrenebilen insanlar var mı? Mutlaka vardır. Aşağıda benimle yorumlarda paylaşın. Bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız benim için gerçekten çok önemli arkadaşlar. Zahmet olmazsa lütfen kanalıma abone olun ve şu thumbs up butonu var ya şöyle, ona tıklayın arkadaşlar. Ve zil sesine basıp diğer videolardan YouTube'un size haberdar etmesini sağlayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşabilirsiniz. Doğru bildiklerimizi söylüyoruz arkadaşlar. Umarım Allah yanıltmasın. Umarım herkes en kısa şekilde, en doğru şekilde hedeflediği noktalara ulaşır. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.